Çarpıklık, İngilizcesi skewness. Bu videomuzda istatistikteki çarpıklık kavramını konuşacağız. Öncelikle kısaca bir ne olduğunu konuşarak başlayalım. Çarpıklık, bir veri setinin dağılımının ortalama çevresindeki şekli hakkında bilgi verir bize. Simetrik mi, yoksa sağ tarafa mı veriler yığıldı, sol tarafa mı yığıldı, sağa çarpık, sola çarpık kavramlarını konuşacağız. Öncelikle bunu bir yazarak başlayalım. Çarpıklık, bir veri setinin dağılımının ortalama çevresindeki şekli hakkında bilgi verir. Burada 3 durum konuşacağız. Simetrik olan dağılımımız, sağa çarpık, sola çarpık. 3 tane olacak bunlar. Daha da bunu bir daha cümlesi olarak farklı bir şekilde söyleyecek olursak, çarpıklık bir veri dağılımının simetrik olup olmadığını ve simetrik değilse hangi yönde çarpık olduğunu bize göstermektedir. Şimdi buradan sonra bu üç çeşidi inceleyerek başlayalım. 1. Simetrik dağılım. Bir dağılım simetrikse veriler tam olarak ortalamanın iki tarafına eşit olarak dağılırlar. Görüntüsü tam olarak şöyle bir çan eğrisini bize hatırlatır. Ortalama burası. Ortalama diyelim oraya. Mü veya x bar. İki taraftaki veri adedimiz birbiriyle eşittir. Simetrik dağılımda veriler tam olarak simetrik dağılır. Buna vereceğimiz örnek dağılım normal dağılımdır. En önemli dağılımımız. Normal dağılım buna örnektir. Bir veri grubu verildi bize. Simetrik dağılım mı değil mi onu tespit etmek istiyoruz. Neye bakacağız? Verinin ortalamasıyla medyanını kıyaslayacağız. Ortalama eşit eğer, çok kabaca kontrol. En sonunda da çarpıklık katsayısı hesaplayacağız. O daha teknik bir hesaplama. Ama kabaca bir veri grubu verildi bize. Hangisine uyduğunu göstermek için ortalama ile medyanı kıyaslayacağız. Ortalama İngilizcesi mean, medyana eşitse ortanca değer, diğer bir ismi, İngilizcesi de medyan. Eğer ortalama medyana eşitse o veri için biz simetrik dağılıma sahiptir diyeceğiz. Bu bizim birinci dağılım şeklimiz. İkincisine geliyoruz. Buradaki çarpıklık katsayısı ne olur? En sonda bir çarpıklık katsayısı hesaplayacağız. Onu da bir söyleyerek ilerleyelim tabii ki. Çarpıklık katsayısı simetrik dağılımda sıfırdır. Herhangi bir şekilde sağa sola çarpıklığımız söz konusu değildir. Şimdi ikinci duruma geldiğimizde pozitif çarpıklık. Burada çarpıklık katsayısı büyük sıfırdır. Burada veriler pozitif çarpıklıkta biz buna sağ çarpık deriz. Sağ çarpık. İngilizcesi right skewed diye geçer. Burada verilerin çiziminde dağılımını çizdiğimizde sağ kuyruk uzun bir biçimdedir. Şöyle başlarız. Şurada bir hafif yığılma vardır. Fakat sağ uç uzun bir biçimde devam eder. Pozitif çarpıklıkta, yani sağ çarpıklıkta sağ kuyruk daha uzundur. Daha uzundur. Yani yüksek değerler daha uzak bir bölgede yoğunlaşmıştır. Bizim büyük değerlerimiz. Yüksek değerler uzak bir bölgede yoğunlaşmıştır. Bizi burada ortalama ve medyan açısından incelediğimizde yüksek değerler daha ileride ise bu şekilde ortalamanın ortanca değerden yani medyandan daha yüksek olmasını beklemeliyiz. Pozitif çarpıklığı tespit ederken ortalamayla medyan arasında ortalama büyük medyandır. Buna bir örnek verecek olursak genellikle bir ülkedeki gelir dağılımını buna örnek olarak verebiliriz. Gelir dağılımı, yüksekteki gelir dağılımı oldukça düşüktür. Fakat gerilerdeki daha düşük gelirlere veya orta düzeye sahiplerin sayısı oldukça daha fazladır. Gelir dağılımı Buna örnektir. Tabii her ülkedeki demeyelim ama genellikle birçok ülke için geçerlidir. Üçüncü çarpıklık durumuna geliyoruz. Negatif çarpıklık. Burada çarpıklık katsayısı sıfırdan küçüktür. Çarpıklık katsayısını hesaplamadan şu an konuşuyoruz. Kabaca ortalama ile medyan arasındaki ilişkiye bakarak biz karar veririz hangisi olduğuna. Tabii çarpıklık katsayısını tam olarak hesaplayacağımız formülü de en sonunda göreceğiz. Buna sola çarpık deriz. İngilizcesi left skewed. Burada da verilerin sol kuyruğu daha uzundur. Şöyle bir çizelim. Şöyle gelir gelir gelir. Şurada şöyle bir görüntüsü vardır. Burada negatif çarpıklıkta, sola çarpıklıkta sol kuyruk daha uzundur. Düşük değerler ortalamadan daha uzakta yoğunlaşmıştır. Burada uzak bir bölgede yoğunlaşmıştır derken ortalamayı kastediyoruz veya medyanını kastediyoruz. Düşük değerler daha uzakta yoğunlaşmıştır. Yani düşük değerlerimiz burada. Verilerin genelinin bulunduğu yerden daha uzak bir yerdeler yani. Ortalama burada medyandan daha küçüktür. Küçük değerler baskın bir şekilde aykırı olarak ortalamayı aşağıya doğru çekerler. Ortalama medyandan küçüktür. Buna örnek olarak ne verebiliriz? Bir sınavdaki not dağılımı uyar mı buna? Çok da uymaz aslında. Neyse, buna da örnek vermeden geçmiş olalım. Çarpıklıkta bizim verilerin dağılımı hakkında, ortalamadan ne yöne nasıl dağıldıkları hakkında 3 bilgimiz olması lazım. Simetrik dağılım, ortalamadan her iki tarafta eşit sayıda veri dağılır. Burada ortalama ile medyan eşitse simetrik dağılımımız vardır. Pozitif çarpıklık, bizim büyük veriler sağ uca yığılırlar. Yani sağ kuyruk daha uzundur. Burada çarpıklık katsayısı sıfırdan büyüktür. Negatif çarpıklıkta küçük veriler sol kuyrukta toplanır. Küçük veriler daha yoğun bir şekilde sol kuyruğa toplanır ve sol kuyruk daha uzun olur. Şimdi buradan sonrasında da çarpıklık katsayısıyla Videomuzu noktalamaya doğru ilerleyeceğiz. Bir basit örnek üzerinden de bunları bir tespitini yaparız. Çarpıklık katsayısı. Buna ÇK diyelim. Çarpıklık katsayısı 1 bölü N çarpı I1'den N'e xi eksi x ortalamanın kübü bölü burada sigma küp denmiş ama buradakinde s küp de olabilir. Yani elimizdeki örneklem için olanı da kullanabiliriz. Burada x bar kullandıysak burada mu de kullanabilirdik. Biraz sıkıntılı bir formül gösterimi. Birkaç şekilde daha gösterilebilir bu. Şuradaki gördüğümüz şey üçüncü momenttir. EX küp bölü sigma'nın kübü. Yani standart sapmanın kübü aşağısı. Bir başka gösterimi buradaki bazı kaynaklarda istatistik hocaları bu momentleri, momentler dediğimiz şey EX direkt ortalamadır. M1 diye gösterirler bunu. EX kare ikinci momenttir. M2 diye gösterirler. EX küp üçüncü momenttir. M3 diye gösterirler. Böyle gider bu. EX üzeri 4 dördüncü moment bu şekilde gider. Bizim burada bu momentler hakkında bilmemiz gereken şey zaten EX dediğimiz ortalamadır. Buradaki EX küp mu3. Yani bazı kaynaklarda bu çarpıklık katsayısı formülünde burada bir mü harfi görürsünüz. Mu3 bölü sigma'nın kübü. Bu şekildeki bir formül de görebilirsiniz. Buradaki mu3 ile kastedilen şey şudur. EX küptür veya herhangi bir yazımı yapabilirler çarpıklık katsayısında. Burada bizim bilmemiz gereken bir şey daha vardır. Varyans x. Bazen bunları sıradan verirler bize. Direkt bunu sorarlar. Buradaki EX kare eksi EX'in parantez karesidir. Varyans da buradaki standart sapmanın karesidir. Standart sapma karekök içinde varyans x'tir. Sadece bize M1, M2, M3, M4 verilerek bir soru sorulduğunda buradan şu sigmayı nasıl hesaplayacağız? Bu M2'den M1'in karesini çıkartacağız yani.
Bununla ilgili de bir örnek gelecek. Anadolu'da bir grup üniversite hocası özellikle bu M'ler üzerinden bunu çok fazla işlerler. Momentleri bu şekilde gösterme alışkanlıkları vardır. Yanlıştır, doğrudur demiyoruz. O bir tercihtir. Şu şekilde de yazımlar olabilir, bu şekilde de yazımlar olabilir. İkisi de olabilecek şeyler. Şimdi bir veri grubu üzerinden bir çarpıklık olayı inceleyelim. Sallayalım verileri. 1, 2, 2, 3, 5, 7, 7, 8, 10. Tamam, kendimizi yormayalım. Daha fazla. Bu şekilde bir veri grubu verelim. Veri grubunun çarpıklık durumunu inceleyiniz. Yani simetrik mi, sağa çarpık mı, sola çarpık mı, hangisi olduğunu belirleyin. Şimdi burada bu şekilde bir kabaca soruyla karşılaştığımızda çarpıklık katsayısını hesaplamamızı istemiyor. Çarpıklık durumunu inceleyin. Hemen burada ortalama ve medyanı bulmamız lazım. Verileri küçükten büyüğe doğru dizili biçimde verdim. Medyanı kolay bulayım diye. Medyan bulurken veriler küçükten büyüğe sıralanmış olmalıdır. Bunu aklımızdan çıkartmayalım. Önce ortalamayla başlayalım. Ortalama, buna x bar diyelim hadi. Buradakilerin hepsini toplayıp kaç adedimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 verimiz var. 1 artı 2 artı 2 artı 3 artı 5 artı 7 artı 7 artı 8 artı 10 bölü 9 yapacağız. 18, 25, 32, 37, 40, 42, 44, 45. İstesem ayarlayamam. Sallamıştım. Kafadan tutmuş. Tam güzel bir şekilde tam sayı geldi. Ortalamamız 5. Medyana gelelim şimdi. Medyan ortanca değerimizdir. Buradaki medyanı bulurken küçükten büyüğe öncelikle dizmeliyiz. Dizmiş durumdayız. Tam ortada kalan veriyi arayacağız. Tek adette olduğu için tam ortada kalan bir verimiz var. Bunu atarız, bunu atarız, bunu atarız, bunu atarız. Medyan hesaplarken küçükten büyüğe dizili olması gerektiğini aklımızdan çıkartmayalım. Buradan da 5 geldi. Bu ikisi birbiriyle eşit çıktı. Ortalama eşit medyan. Biz buna kabaca simetrik veri diyebiliriz. Simetrik dağılıma sahip.
Onu çizdiğimizde şöyle bir şekilde simetrik bir biçimde çizeceğiz. Herhangi bir tarafa çarpıklığımız yok. Ortalama ile medyanımız birbiriyle aynı çıkarsa dağılımımız simetriktir. Eğer ortalama daha büyük çıksaydı sağa çarpık olacaktı. Sağ ucumuz daha uzun olacaktı. Ortalama medyandan küçük olsaydı sol ucumuz daha uzun olacaktı. Sola çarpık olacaktı. Bazıları diyebilir şimdi bunda çarpıklık katsayısını nasıl hesaplayacağız? Çarpıklık katsayısını hesapladığımızda kabaca durumdan bahsetmiyoruz. Burada çarpıklık katsayısı ile hesaplama yaptığımız zaman belki bu veri hafif sağa veya sola çarpıktan birisi çıkabilir. Çünkü tam hesap yapılıyor orada. Burada çarpıklık katsayısı ile hesaplayacak olursak şu ilk formülü kullanmamız gerekir. Her bir veriden ortalamayı çıkartıp kübünü alıp toplayıp veri adedine böleceğiz burada. Önce şu yukarıyı hesaplamak için bir de standart sapma hesaplamamız gerekecek burada. Oldukça uzundur buradaki işimiz. Yani mesela yukarıdaki çarpıklık katsayısı eşittir diyelim. Yukarıda 1 bölü 9 verimiz var. 1 bölü 9 çarpı her bir veriden ortalamayı çıkartıp kübünü alacağız. 1'den ortalamamız kaç bizim? 5. 1 eksi 5'in kübü artı 2'den 5'i çıkartıp kübünü alacağız. Böyle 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 en son 10'dan 5'i çıkartıp kübünü alacağız ve toplayacağız bunları. Bölü. Aşağıda da standart sapmayı hesaplıyor olmamız lazım ve standart sapmanın kübünü almamız lazım. Standart sapmayı nasıl hesaplıyorduk? Buradaki standart sapmada özellikle popülasyon standart sapması yazıyorlar. Yani bunu bir popülasyon olarak kabul etmemiz bekleniyor olabilir bizden. Yani o yüzden standart sapmayı hesaplarken aşağıya da bölü n deriz. Her bir veriden i1'den n'e kadar xi eksi x barın karesi diyelim. Gerçi burada x bar kullanıp burada n kullanmak biraz çelişki oluyor. Onu bir örnekler kısmında netleştiririm. Örnek soruları çözerken buradaki özellikle hesaplamada popülasyon standart sapması mı hesaplayacağız? Çünkü aşağıdaki n veya n-1 olur. Ona bağlı bir değişiklik olabilir burada. Bu varyanstır. Bunu karekök içine atacağız. Bir de bunu hesaplamamız gerekiyor. Bunu da hesaplamaya başlarsak mesela şu an ben popülasyon için hesapladım. Aşağıya n yazdım. Aşağıda 9'umuz var. Birden ortalamayı çıkartıp karesini alıyoruz. 1 eksi 5'in karesi artı nokta nokta her biri için bunu yapacağız. 10 eksi 5'in karesi Buradan standart sapmamız gelecek. Standart sapmayı da buraya koyup kübünü alacağız. Yukarıda da bu hesabı yapacağız. Buradan tam olarak bir çarpıklık katsayısı çıkacak. O çıkan değer sıfırsa eğer simetrik dağılım deriz. Ki burada sıfırdan biraz farklı çıkmasını beklerim ben açıkçası. Tam emin de olamadım ama tabii ki sıfırdan farklı çıkar bu. O yüzden bunda bir hafif çarpıklık çıkar tam olarak çarpıklık katsayısını hesaplarken. Ama basit bir istatistik hesabında kabaca çarpıklık durumunu inceleyin derlerse, yani ortalamayla medyan eşitse yani o veriye kabaca simetrik veri muamelesi yapabiliyoruz. Çarpıklık katsayısı üzerinden hesapladığımızda inanılmaz derecede net bir biçimde her bir veri dağılımının ortalamanın iki tarafına eşit bir dağılım göstermesi gerekir ki çarpıklık katsayısı sıfır çıkabilsin. Kolay kolay çıkmaz. Şöyle bir veri de çıkar. 1, 3, 5, 7, 9 gibi. Burada ortalama budur. Ortalamadan bütün veriler eşit uzaklıktalar. Böyle bir durumda şunu hesapladığımızda sonucumuz 0 gelir. Ve çarpıklık katsayımız 0 çıkar. Buradakinde çıkmama ihtimali vardır. Kabaca durumla tam hesaplama durumu arasındaki farkı bilelim. Şu şekildeki bir soruda veri grubunun çarpıklık durumunu inceleyiniz. Burada çarpıklık katsayısı hesaplayıp inceleyiniz demediği için ortalama ve medyana bakarak hesaplayacağız. Bakacağız. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.